İlk onu fırına attım.
Sana bir
Efendim yepyeni bir videodan, yepyeni tariflerden, yeni tarif değil gerçi de daha önceden yaptığımız bir tarif. Selamlar olsun. Nerelerden bizi izliyorsanız, hangi saatte izliyorsanız o saatte o yerlere selamlar olsun. Dünyamızın dört bir yanına, ülkemizin dört bir yanına çok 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 selamlar, sevgiler. Videomuza hoş geldiniz. İşte o büyük gün geldi. Hüma Kuşu birinci sınıfı bitiriyor. İkinci sınıfa geçecek Rabbim nasip ederse ve yıl sonu müsameremiz yarın gerçekleşecek. Ben de onun için ikramlıklar hazırlanacak. İkramlık olarak çörek otlu kurabiye yaparım diye belirtmiştim. Akşamdan hazır edeyim. Yarın saat ikindi vaktinde beşte okulda olacağız ve gösterimiz de altıda başlayacak. İkramlıklarımız, velilerimizin yaptığı bütün her şey orada hazır olmuş olacak. Aileler gelecek konuk olarak. Büyük bir gösteri olacak yani. Benim mini mini birler ilk sahne heyecanını yaşayacaklar. Heyecanlı mısınız Hümacık?
Evet.
Ne hissediyorsun?
Daha çantamızı hazırlamadık.
Tamam, kıyafetler hazırlanacak.
Şimdi
Sahneye çıkacağın için ne hissediyorsun?
hiçbir şey.
Hiçbir şey. Neler düşünüyorsun?
Hiçbir şey.
Gerçi provalarda da sahneye çıktınız değil mi? Okulumuzun konferans salonu var, yaklaşık yüz kişilik. Orada olacak. Ufak bir sahnesi var. Zaten provalarınızı da orada yapıyorsunuz. Herhalde heyecanlanmazsınız. Herkes rolünü ezberledi.
Anne gel bakayım.
Ben şimdi eldiven taktım kurabiye yoğuracağım için. Herkes bir eldiven furyası dönüyor bizim evde şu an.
Anne hadi. Çak bir beşik. Bir de içinden gelen ses.
Evet. Şimdi azar azar unu ilave edeceğim. Yaklaşık beş su bardağı kadar kullanacağım. Daha önce de yaptığım bir tarif. Yine yapmak isteyenler olursa ben açıklama kısmına eklerim. Oradan bakabilirsiniz.
Kurabiyelerimiz yarın için hazır. Ev içinde kakaolu ıslak kurabiye yoğurduk çocuklarla beraber, onu fırına attım. Birazdan çıkaracağız. Şerbetiyle buluşturacağız. Bayağıdır da yapmıyorduk. Bu da kakaolu ıslak kurabiye. Şimdi şerbete bandırıp şöyle tabağa dizeceğim.
Bundan bir tane alabilir miyim?
Dayanamayıp yataktan fırlayanlar var. Şimdi çok sıcak oğlum. Dinlensin, sabah yersin. Bu da çok güzel, çok lezzetli oluyor. Servis esnasında üzerine Hindistan cevizi ya da fıstıkla süsleyebiliriz ya da fındık, hangisi varsa. Böyle görüntüsü, tadı, lezzeti müthiş. Hem kolay, ister beş çayına, ister davetlerinize hemen pratikçe yapabilirsiniz. Dayanamayacağım. Biz yeni güne başladık.
Antalya.
Tekrardan selamlar. Cuma vakti oldu. Hayırlı cumalar diliyorum. Dualarımız kabul olsun. Dualarımız, dileklerimiz.
Kelebek.
Da savdı.
Ay çok güzeller.
Şey de var, şu pembe vardı, o da çok açtı. Bunun bir koyu renk.
Şurada da sardunyalarını açmış. Hümacığın büyük gün geldi. Akşam gösterimiz var. Nisanur'u yolcu ettik. Biz de akşam saat dört buçuk beş gibi okulda olacağız.
Sadece Nisan'ı git. Biz de suyu oynayacağız.
Şimdi evde birkaç işlerim var. Onları halledelim. Ardından akşam için hazırlanacağız. Ne diyorsun Çiğdem abla?
Annemin ara öğününü hazırlıyorum.
Kolay gele.
Sağ ol.
Tarçın atıyoruz yoğurda.
Hı hı. Evet.
Elmas Hanım, ne haber? Nasılsın, iyi misin? Yaz geldi, sobayı sökmeyelim mi?
Yok yine yakılır o.
Ha? <laughs> Oğlun kapıya kuracakmış sobayı. Öyle diyor.
Ha iyi.
Bakalım sökelim ya. Sökelim de ne yapıyorsa yapsın o sonra.
Hmm, Şöyle şuraya mı koyacaksın oraya?
Ben kenara çekerim de.
Ha, şöyle şuraya.
Gerisini bilmem. Salih Usta ne yapıyorsa yapsın Çiğdem abla.
Ha, sen boruyu mu sökeceksin?
Hmm, borusunu sökeceğim.
Ha. E, içini temizleyecek mi?
Bacayı silsek iyi olur da onu tek başıma yapamam.
Şurada iki yer var ya o te- şey is ya.
Borularını temizlerim de.
Çok temizlenecek.
Bacasını onunla sileriz.
Ha,
Müsait olduğumuzda.
ha. Bazı cumartesi pazar yapıyor ya.
İşte bir cumartesi izin yapıyor, bir pazar izin yapıyor.
Ha, ha, evet öyle oluyor.
Değişiyor.
Ha.
Ben perşembe.
Ay boşmuş. Ağır bir yeri kaldırdım. Meğersem boşmuş. <laughs> Çocuklara döktüm ya az önce. Evet, zurnanın zırt dediği yere geldik. Boruları sökeceğiz.
Silme falan yapacağım mı?
Silerim yani kapıda.
Ha. Yok evin içini diyor.
Tabii tabii.
Ha.
E bir kat almayalım. Ay şunu çıkarsak mı acaba?
Ben de
Kalsa mı?
bilmiyorum ki.
Kalsın dursun. Bir yere bıraksan sonra ararsın.
Ya bozulur bir şey de olur.
Bismillahirrahmanirrahim. Ha bunu tutabilecek misin bunu?
Olur mu? Tutarım, niye tutmuyorum?
Şunu uzat.
Ha.
Ben bunu alayım.
Tamam.
Hı. Bunu da alayım. Bunu bekletmeyeyim.
Aha.
Ver. Tamam. Oo, bak.
Aa.
Şuraya bak bacanın deliğine.
Aa.
<laughs>
Dolmuş anne. Allah karıştı.
Vallahi doğru. Çok da yakmadık halbuki bu tarafa alınca.
Gel. Ben kendisini.
Direkt böyle mi itelim, şöyle yan mı dönse acaba?
Böyle iyi.
Şöyle koyayım, koltuğu da buraya çekeriz biraz.
Hmm.
Acaba? Bilemedim.
İster o tarafa da gider, ister o tarafa.
Neyse deneyelim. Yo şey.
Sinek falan düşer de içine.
Bilmem ki, sen bilirsin. Bilemedim.
Uyum sağladılar annesi bak.
Evet.
Mehmet şey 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 yapıyor.
Asabi.
Asabi kıskanıyor mu acaba kız?
Kıskanmak değil de çocuklar illa benim dediğim olsun istiyor. Hani kendi istediğini yaptırmak istiyorlar ya.
Ha.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var demişler.
Ha. Hiç bunun kokusu yok kız. Ya kuruyunca kokar. Yok.
Çocuklar toplar onu, bir daha silkeleriz.
Hmm. Yamuk koyuyorum ben. Az düzelt düzelt. Dik koy. Dik.
Çek bakayım ayağını. Evet, son dokunuşlar. Bir temizliğin daha sonuna geldik.
Hak ettik. Yarım saat dedin ama fazla oldu. Neyse olsun.
Fazla mı oldu?
Önemli değil.
<laughs> Bakayım saat kaç? on beş on iki. on üç oldu. Şöyle sobamızı kaldırdık. Bayram da geliyor. Yaz da geldi. Yeter daha sobanın durduğu. Bir daha kışa inşallah.
İnşallah kısmet.
Rabbim nasip ederse.
Gelen ay, ata binmiş, yağ kısmet demiş.
Evet. Şimdi bir kahveyi hak ettik. Çiğdem abla kahvemizleri, kahvemizi yapsın.
Ha.
Kahvemizi içelim. Evet, sobamızı kaldırdık.
Hı.
Sen ayarla, ben de şekersiz içeyim bugün.
Ha.
Üçünü bir yapabilirsin.
Tamam. Suyunu mu ayarlayayım önce?
Nasıl yapıyorsan yap, bildiğin gibi.
Kahve?
Kahveyi veriyorum hemen.
<laughs> Böyle üç tane koyacağız. Bir, iki, üç. Köpüğünü alalım.
Ye ulan ye ye. Hala bismillah yok.
Hı hı. Hı.
Bir bismillahirrahmanirrahim.
Eline sağlık.
Sen mi yedin şeytan mı yedi?
Hı hı. Herkese afiyet olsun. Buyurun gelin beraber olsun.
Videomuzu burada... Heh, evet, buyurun gelin beraber olsun. Videomuzu burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Aferin dedim sana. Bismillah.
Buyurun. Afiyet olsun.
Teşekkürler. Bak. Allah çok versin, bol versin.